Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhul kerim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun, salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, yarattığım bütün varlıklar, bütün canlılar ölümü mutlaka tadacaklar. Sonra bana döndürüleceksiniz buyuruyor. Toplumda nice insanlar var ki yaşamanın sadece dünya hayatından ibaret olduğunu zannediyor. Yani bu hayatta yaşıyor, yaşam bitince ölüyor, öldüğü zaman zannediyor ki her şey bitti. Yani dünya hayatının imtihan olduğunu, öldükten sonra dirilmeyi, Allah'ın huzuruna çıkmayı, böyle bir dertleri yok. Böyle bir inançları, böyle bir itikatları maalesef yok. Rabbim bunların şerrinden de cümlemizi muhafaza eylesin. Bizim inancımız ayet-i kerimede Rabbimizin buyurduğu küllü nefsin zâikatül mevt. Bütün nefisler, bütün insanlar, bütün canlılar mutlaka ölecek. Vakti saati geldiğinde mutlaka ölecek. Bitmedi. Sümme ileyna turcaun. Rabbimiz buyuruyor ki sonra bize döndürüleceksiniz. Nasıl döndürüleceksiniz? Dünya hayatı var, yaşıyoruz. Vefat ettikten sonra bir de kabir hayatı var. Mezar hayatı var. Ondan sonra da dirilme, yani ahiret hayatı var. Üç safhadan ibaret: dünya yaşamı, ölüm, kabir, öldükten sonra dirilme vakti geldiğinde Allah'ın huzuruna toplanma. İşte sümme ileyna turcaun, Mutlaka sizi huzuruma toplayacağım diyor Cenab-ı Hak. Ne için toplayacak Cenab-ı Hak bizi huzuruna? Dünya hayatının imtihan olduğunu haber verdiği gibi bu imtihanın da <clears throat> mesela bir sınava giriyorsunuz. O sınavdan ne için giriyorsunuz? İyi puan almak için. Bir yerleri tutturabilmek için. Başarı sağlamak için. Yani başarı sağlamamak için, iyi puan tutturmamak için sınava giren olur mu? Boşu boşuna mı çalışıyor insan? O sınavdan güzel puan almak için. İşte dünya hayatını da böyle sınav olarak düşünüyoruz. Bu sınavdan iyi puan almanın, değerli kardeşlerim, önemi dünyada yaşarken Allah ve Resulünün yolunda yaşamak. İyi puan almak isteyenler. Ama iyi puan alma derdi yok, öyle bir sıkıntısı yok, öyle bir inancı yok. Ot gibi yaşar, ot gibi gider. Hatta ottan da berbat. Otun, tarlada biten otun Cenab-ı Hak onu bir nimet olarak veriyor. O ottan bile istifade ediyorsun. Ama inancı olmayan, öldükten sonra dirilmeye inanmayan insanlar dünya hayatında maalesef ne ot gibi, ne hayvan gibi hiçbir şey değil. Böyle asalak gibi yaşar giderler. Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Rabbim bu dünya hayatında imtihanı kazanmak için mücadele veren kullarından eylesin. Ne büyük imtihanlar yaşıyoruz değerli kardeşlerim. Bakınız Rabbimiz bize bir imtihan verdi. Bu bir imtihan. Pandemi, pandemi imtihanı. Varsın birileri desin ki efendim bu mikrobu falanca ülke, filanca kişi, falanca e, insanlar bir araya gelmişler. Şunu yapmak için, bunu yapmak için elli türlü şeyler anlatıldı. elli türlü filmler anlatıldı. Hatta daha ileri gittiler, dediler ki öyle bir plan yaptılar ki daha bunu patlatmadan önce bunun ilacını ayarladılar. Niye? Çünkü adamlardaki beyin, kafa sadece dünya hayatı, madde. Madde. Onlar paraya tapmış, paranın kulu olmuşlar. Bundan dolayı da <clears throat> böyle filmler anlatıldı altı ay içerisinde. Ama biz şuna inanacağız. Karşımıza çıkan bütün sıkıntılar, bütün musibetler Cenab-ı Hakk'ın bir imtihanı. Biz buna inanacağız. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالسَّمَرَاتِ. Rabbimiz çok net olarak ayet-i kerimede çok net ya. Anlamamak için aptal olmak lazım. Anlamamak için gerizekalı olmak lazım. Çok net ayet-i kerime. Cenab-ı Hak buyuruyor. Ey yarattığım kullarım!
Tabi Kur'an'a iman etmişler için geçerli bu. Adam Kur'an'a iman etmemişse, efendim söyleyeyim, imanı yoksa buna ne anlatırsan anlat. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona oku anlat, onlar yine anlamazlar. Kim söylüyor? Rabbimiz söylüyor. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Onlara, onlara ne anlatırsan anlat, Cenab-ı Hak buyuruyor. Onlar iman etmezler. Neden iman etmezler? Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışavet. Onların kalpleri mühürlüdür, kulakları sağırdır, gözleri kördür. Bakın değerli kardeşlerim, ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Kur'an'a inanmayan kafirler için, insanlık için çok net olarak onların kalpleri mühürlüdür diyor. Kalp mühürlü, çalışmıyor. Şimdi kalpteki dört tane damarın, ana damarla beraber dört tane damar kilitli. Ne oluyor? Adam güm diye patlıyor. Yaşam işi bitiyor. Eğer hastaneye yetiştiremezsen, damarlarını açamazsan, bypass yapamazsan, balon yapamazsan, neyse işte, anjiyo yapamazsan ne yapıyor? Adam öbür tarafa gidiyor. Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimedeki hatemallahu ala kulubihim, onların kalpleri mühürlüdür. Yani onların o damarları tıkanmıştır. Onlara bypass da yaramaz, anjiyo da yaramaz, balon da yaramaz. Ne yaparsan yap, onların kalpleri açılmaz. Onların kulakları sağırdır. Onlara sen cihaz bile koysan kulağına duymaz. Gözleri gör, kördür. Gözleri kördür. Sen bakarsın, onlar bakıyorlar. Her türlü şeytanlığı görüyorlar. Ama hakkı, hakikati görmüyorlar. İşte Cenab-ı Hak bakın ayet-i kerimede bu özellikleri saydıktan sonra bunlar hayvan bile olamaz ya. Hayvan bakıyor gözüyle, yolu görüyor, gidiyor. Kulağıyla işitiyor. Değerli kardeşlerim. Ve insanlık alemine hizmet ediyor hayvan. Ama kalpleri mühürlü olup iki, aya- iki ayaklı insanlar, bunlar insanlığını kaybetmiş hayvandan da aşağılık insanlar. Rabbim muhafaza eylesin. Şerlerinden muhafaza eylesin. Bunların amaçları, dertleri dünyada sadece dünyada rahat yaşamak. Bak bir kafiri <clears throat> bu pandemi sürecinde kafirin birisi dünyanın en zenginiymiş falan filan. Ey gidi geri zekalı budalalar. Ne yapıyor? Diyor ki Bu mikroptan korunmak için önce mikrobu yayıyorlar. Ondan sonra o yaydıkları mikroptan kendileri korunmak için tecrid ediyorlar. Dünyanın böyle ıssız bir adasında bilmem kaç e, milyar dolar harcayarak orada kendisini muhafaza ediyor. Sen nereye kaçarsan kaç, Allah'ın azabından acaba kurtulabileceğini mi zannediyorsun? Bire kafir. Dünyayı cehenneme çeviriyorsunuz. Bunların hepsi imtihan değerli kardeşlerim. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Bu kadar sıkıntılar karşısında Cenab-ı Hak imtihan ediyor. Kötü insanları karşına çıkarıyor, iyi insanları karşına çıkarıyor. Kötü insanların yapmış olduğu kötü planlarla imtihan ediyor insanlığı. Bunlar hep imtihan. Yaşıyoruz, yaşayacağız. Ama önemli olan sonu ne olacak? Bakın sonunu yine ayet-i kerimeyle noktalıyorum. Bu kadar sıkıntı ve musibetler karşısında Cenab-ı Hak buyuruyor ki kurtulmak isteyenler kim? Hepimiz parmak kaldırıyoruz. Biz ya Rabbi. Galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kurtulmanın reçetesi burada. Cenab-ı Hak buyuruyor ki eğer şuna inanmışsan biz Allah'tan geldik, yine Allah'a gideceğiz. Hani baştaki ayet-i kerimede dedik ya, bütün nefisler ölümü tadacak. Sümme ileyna turcaun. Cenab-ı Hak bana döndürüleceksiniz diyor. Hepinizi huzurumda toplayacağım diyor. İşte bu ayet-i kerimede de gâlu inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, yine Allah'a döneceğiz. Yani ne diyoruz? Ya Rabbi, bu dünya hayatında bizi neyle imtihan edersen et, ne dertler verirsen ver, biz isyan edenlerden olmayacağız. Rabbim isyan edenlerden eylemesin inşallah. Biz ne yapacağız? Sabır yolunu, tevekkül yolunu seçeceğiz. Hani hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir, gufraneke rabbena ve ileykel masir diyoruz ya. Biz buraya bakacağız. Allah'a sığınacağız, Allah'a yöneleceğiz. Fe in tevellev fekul hasbiyallah. Tevekkel tealallah. Allah'a sığınacağız, Allah'a yalvaracağız. Ya Rabbi bu dertleri sen verdin, senden başka hiç kimse bu dertleri bizden kaldıramaz. O öyle yapmış, bu böyle yapmış, bu film çevirmiş, bu tuzak kurmuş. Bunların hepsi hayatın cilveleri. Hepsinin üstünde kainatın sahibi var. Biz buna bakacağız değerli kardeşlerim. İşte ölüm böyle bir şey.
Bazen düşünüyorum, diyorum ki Ya Rabbi hikmetinden sual olmaz. Ne büyüksün. Amenna ve saddakna. Eğer dünyada ölüm olmasaydı, değerli kardeşlerim, hiç düşündünüz mü? Diyelim ki ölüm yok. Hep yaşam var. Ne olurdu insanlığın hali? Ne olurdu değerli kardeşlerim? Şu anda yedi buçuk milyar insan var dünyada şu anda yaşayan. İnsanlık alemi kurulduğundan bugüne kıyamet kopana kadar. Belki sayılar, rakamlar yetmeyecek kadar insan yaşayacaktı ölüm olmasaydı. Ne olurdu biliyor musunuz? Ne olurdu? Bu benim anam, bu benim babam, bu benim evladım. Hiç kimse buna bakmaksızın herkes birbirini öldürürdü. Ne güzel bir sistem kurmuş Rabbimiz ya. Ne güzel bir sistem. Dünyaya geliyorsun, bir müddet bebeklik, bir müddet çocukluk, bir müddet gençlik, ondan sonra ihtiyarlık dönemi geliyor ve dünya o insan için bitiyor. Muhterem kardeşlerim, kimisi çocukken gidiyor, kimisi gençken, kimisi yaşlıyken, orta yaş, daha ileri yaş vesaire vesaire. Bunlar hepsi Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu bir düzen, bir nizam. Ama bize düşen değerli kardeşlerim, ayet-i kerimede ne buyuruyor Rabbimiz? Ey yarattığım kullarım, sizi yaratıyorum. Dünyaya geliyorsunuz. Bilin ki belli bir vakit, belli bir saatte bu dünyayla işiniz bitecek. Buna bakacağız değerli kardeşlerim. İşte her an ölümle karşı karşıyayız. Her an. Bak akşam yatağına yatıyorsun, sabah kalkamayabilirsin. Sabah evinden çıkıyorsun, işe gidiyorsun. elli türlü plan proje çizerek gidiyorsun. Akşam evine dönemeyebilirsin. Hayatın cilveleri bunlar değerli kardeşlerim. Hayatın yaşam koşulları bunlar. Bunları yaşıyoruz, bunları görüyoruz. Nice sevdiğimiz insanlar. Yani benim de öyle, sizin de öyledir. Bakın şu altı aylık süreç içerisinde, pandemi süreci içerisinde şahsen benim yakın akrabam, arkadaşım, tanıdığım, bildiğim en az yirmi tane insan öldü. Sizin de öyledir mutlaka. Biz ne yapacağız peki? Bunlardan ders alacağız. Ders alamadıktan sonra biri gelir, biri gider değerli kardeşlerim. Bunu yaparken de sümme ileyna turcaun. Cenab-ı Hak öldükten sonra sizi dirilteceğim ve huzuruma toplayacağım. İşte burada değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidebilecek yüz, gidebilecek beden, Olması gerekiyor. Allah'ın huzuruna Peygamber ayet-i kerimede ne buyuruyor? Öldükten sonra dirilme operasyonu başlayınca Cenab-ı Hak melekleri, peygamberleri ve bütün insanlığı sırayla huzuruna getiriyor. Melekler saf saf, peygamberler orada. Ondan sonra insanlar geliyorlar Allah'ın huzuruna. Yani inandığın peygamberin huzurunda olacaksın orada. Cenab-ı Hak dünyanın hesabını sorarken peygamberin orada, melekler orada. Kıvırmak yok, kaçamak yok, inkar yok. Ben yapmadım yok, ben etmedim yok. Her şey amel defterinde. Ve külle insanin elzemnâhu tâirehu fî unukih ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelgâhu menşûrâ. O gün kıyamet gününde cehennemin ateşi hissedildiği zaman Allah dünyanın hesabını sorarken herkes evliya olacak. Allah Allah. Cenab-ı Hak herkes evliya. Maşallah ya. Dünyada herkes evliya gibi yaşamış. Herkes namaz kılmış. Hiç kimse namazı bırakmamış. Alınlar secdede olmuş. Aman ya Rabbi. O ne güzel. Cehennem boş, cennet doldu. Sonra Cenab-ı Hak buyuracak ki getirin bakalım bu kulumun amel defterini. İşte ve külle insanin elzemnâhu tâirehu fî unukih. Ve nuhricu, açın bakalım lehu yevmel kıyameti kitaben yelgâhu menşûra. Şu amel defterini bir açın bakalım. Açılacak. Ey benim kulum, az evvel sen ben evliyaydım, ben hep oruç tuttum, namaz kıldım, bütün varlığımı, servetimi fakir fukaraya dağıttım dememiş miydin? Hele bir oku bakalım. İkra kitabek. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bir bakacak, aman ya Rabbi. Dünya saniye saniye yazılmış. Olay bu değerli kardeşlerim. Rabbim bu inanç üzere yaşayan kullarına eylesin. Bu inanç, bu itikat üzere yaşayıp amel defterlerimizi hiç olmazsa bakınız. Bütün hep böyle hayır hasenat olmayacak, ibadet olmayacak ama hiç olmazsa güzel işlerimiz, salih amellerimiz kötülüklerimizden ağır bassın. Mücadelemiz bu olacak değerli kardeşlerim. Rabbim bizi bu yolda daim ve kaim eylesin. Allah-u Teala ümmeti Muhammed'i içinde de bizlere birlik, beraberlik, İslam kardeşliği nasip eylesin. Bizi birbirimize düşürmek isteyen, bölmek isteyen, parçalamak isteyen ne kadar zalim, ne kadar kafir, ne kadar münafık varsa Rabbim onların planlarını kendi başlarına geçirsin. İnnemel müminune ihvetün ayet-i kerimesindeki gerçek İslam kardeşliğini, mümin olabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Başımızdaki bütün musibetleri sabrederek, metanet göstererek, tevekkül ederek atlatan kullarından eylesin. Ve bu musibetleri, bu hastalıkları Rabbim en kari bir zamanda ümmeti Muhammed ve insanlık üzerinden kaldırsın. Tedbirlere de uyan kullarından eylesin. Tedbire de uyalım. Temizlik, maske, mesafe. Değerli kardeşlerim, bunlara da uyarak hayatımızı idame etmeye devam edelim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah rızası için El Fatiha.